Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bizim Mahalleden Murat. Bugün sizle Nebulous oynayacağız. Yanımda kardeşim Çetin var. <clears throat>
Merhaba arkadaşlar.
Görüyorsunuz benim adım Murat 54. Çetin'inki Photoshop Bey. <clears throat> İsterseniz bu oyunu yükleyip klanımıza gelebilirsiniz. Zaten klanın adı gözüküyor. Sakarya Kar. Çetin nereye gittin?
Arkadaşlar ikimizin seviyeleri de bayağı yüksek çünkü bayağıdır oynuyoruz.
Benim gördüğünüz gibi 35 seviyeyim. Çetin kaç seviye acaba? Kaç seviyesin Çetin?
25. Gel gel gel. Murat Murat bekle.
Ben yerim onu Çetin. Hiçbir şey yapmasan da yerim.
Tamam bekle. Bekle. Ben de yerim. Sıkıştı. Al kaç kaç kaç. Kaç Murat kaç.
Patlayacaksın. Şunu ye.
Bir tane aşağıda büyük var ona. Space atabilirsin.
Patlatacak beni.
Patlatamaz. Tamam ben şurada patlayayım şunu yiyeyim.
Ha, <gasps> yedi seni.
Benim küçüğüm yedi.
Çetin çabuk beni yedim.
Yes.
Gelmen lazım.
Müthiş anlaşma işte.
Şu an ikinciyim. Çok büyük. Aşağı gel yine.
Oo.
Aşağı gel Çetin.
Geliyorum.
Sağ.
<coughs> Arkadaşlar oyun zaten Agario gibi gördüğünüz gibi.
Çetin neredesin?
Geliyorum.
Hadi. Öldün mü?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de seni bekliyorum. Nerede bu Çetin? Heh.
Oo. Ama arkadaşlar gerçekten Agario'dan daha iyi.
Birleştim. Ohohoho.
Tamam. Bir tane bana verme.
Onu ye. Onu ye Çetin.
Yok. Önümde de var bir tane. Oo.
Oho, adam sana parça verdi. Dur.
Şunu araya al. Space at yiyebilirsin.
O.
Yiyemezsin şimdi.
Verdi. Bana ver azıcık.
Bir dakika. İlerle. Sıkıştırıyoruz.
Verdim sana.
Ver bana şimdi.
Verdim.
Yes.
At biraz.
Şu önümdeki de patlat balonu.
Neredesin göremiyorum.
Büyüme. Sağında balon var. Onu patlat. Diken.
Dur gidemedim, durdu. Patlattım, ye beni çabuk. Hepsini yem, ver biraz. Ver bas. Elini korka karıştırma lütfen. Gel Çetin adam. Çetin gelsene oğlum.
Dur ben sana az daha atayım. Space at. Kaçtı mı?
Geldi geldi geldi. Hayır. Çabuk çabuk çabuk.
Yes.
Kaçıncıyız? İkinciyiz. Çok.
Arkadaşlar rekora gitmeye çalışacağız.
Gel Çetin.
Çetin atıyorum, adam yiyecek. Ha?
Hoppa. Tamam yeter bana bu kadar.
Olsun, biraz daha verin. Ben çok büyük olmayayım.
Tamam yeter.
Biliyorsun bazen afallıyorum. Patladın. Adam yedi seni.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O bizden kan Çetin.
Şimdi ben geldiğimde bana bak.
Dur. Sakın patladın. Yeme la kankamı.
Bak ben gittiğimde
Aslında kardeşim pardon. Sen yerim ben abanırsam.
tam space at.
Ben gideyim.
Yedin mi?
Aa patladım. Ye. Oh, adam patladı.
Yukarıdan biri geliyor.
Adam.
Çabuk.
Yiyecekler küçüklerimi.
Aşağı git. Aşağı git. Bas aşağı. Yukarısı bayağı kalabalık.
Orada adam patlamıştı aslında. Onu yeseydim var ya çok büyük birinci olurdum.
Aha.
Aha Lola. Onu yer miyiz daha biz? Sen kaç puansın? Ben 500 puanım. Gel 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 gel.
Oo, kaç kaç kaç.
Ne? Onu yeriz. Bunu yeriz. Gel.
Bilmem.
Çetin adam beni yiyecek.
Tam sen yakınına gir, ben space'e abanacağım.
Gel. Oo patlattı. Sana veriyorum kendimi.
Oo.
Verdim.
Murat beni yediler neredeyse.
Yanındaki de ona verdi değil mi?
Evet.
Ha girmedi. Girmedi. Ha bekleyin. Geldim. Geliyorum. Neredesin? Ne? Oo yanında doğdum.
Ölmek üzereyim.
Yanında doğdum bana hatası.
Hemen yemek yapıp bekle. Kaçış yöntemi.
Yuh yedin la beni. O da seni yedi tabi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda zor tabii.
Acaba gelin bir maceraya atılalım.
Ne yapacağım
Atsana bana. Adamlar aralarında hani alışveriş yapıyorlar ya. O alışverişten ben de faydalanacağım. Yedi beni. Ha. Çetin çok büyüdük. Hepsi senin.
ya? Bakın Murat. Arkadaşlar videoları en fazla 15-10 dakika çekeceğiz. Bu arada Clash of Clans Clan videoları da gelecek arkadaşlar.
Daha 5 dakika olmuş. Ne ara 5 dakika geçti acaba? Şöyle. Geç canım. Uf yedi adam. Çetin gördüm seni. Yukarıya çıkma, adam geliyor ayı.
Oo. Oo.
Yediler zaten.
Yes.
Köşeye gel, sol köşeye.
Geliyor.
Oo, mavi mavi ya. Dediler değil mi onu? Arkadaşlar o mavi yerleri yiyince daha da büyüyorsunuz.
Oo, yedim adamı. Çetin, adam yedi beni. Adamın küçük parçasını yiyeyim derken. Çetin neredesin?
<clears throat> Sol üstteyim ben.
Ha, tepende iki tane var. İkili var, ikili ama adam yedi mi?
Oo. Yedi.
Ha, geldim. Erciler. Onun parçasını yiyebilirsin aslında. O kadar da küçük değilsin. Arkandayım.
Evet de kaçıyor.
Kaç. Birleşir. Kaç bence. Ben öyle yapıyorum.
Bana ne? Risklerin odamıyız oğlum.
Tehlikeli çocuk. Bak birleşti.
Yedi. Space atarsa yer.
Yiyecek. Yemedi. Ha ha za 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 za.
Oy, orası büyükler kaynıyor.
Hop, seni yiyecektim. Aradan kaynadım.
<coughs>
Beni yemedi.
Arkadaşlar arada laglar olabilir. Özür dileriz.
İnternet sorunu var.
Evet.
Adam yedi beni.
Abi dondum.
Şöyle. Çetin öldün mü?
Hayır.
Öldüysen bana mavi yer söyle. Arkadaşlar o mavi yerleri yiyince büyüyorsunuz. Ama 270, 270, 300'ü falan geçtiğiniz zaman onları yerseniz patlıyorsunuz. Bu siyahları büyüyünce nasıl yemeye falan çalıştığınız gibi patlıyorsunuz.
Abo. Af.
Ondan dikkatli olun.
Arkadaşlar isterseniz bu oyunla ilgili tanıtım videosu da çekebiliriz. Onu tanıtmak amaçlı.
Çetin burada olsan çok güzel olur. Aha oyun lag'a girdi. What the hell me? Adamı yiyeceğim, adamı yiyeceğim, adamı yiyeceğim.
Oo.
Adam birleş. No speak please.
Arkadaşlar tabii bununla büyüme çabanızda yani çabuk büyüdüğünüz için
Aynen böyle daha iyi.
bende lag oluyor ya.
Aynı internete bağlandığımız için olabilir mi?
Tabii herhalde ikimizin internet. Arkadaşlar bu arada kardeş olduğumuz için aynı evde yaşıyoruz. İnternette ikimizin olduğu için tabii.
Normal bu kadar kasmalar.
Aa Çetin yeme beni. Lag'a girdim. Çetin sen bende bir ilerliyorsun bir yoksun ha.
Ben de.
Görünmez mi oluyor?
Fena girdim ben.
Dur dur dur. Çok fena lag'a girdi. Aha aha aha.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Aha aha aha. Adamı yiyeceğim. Çetin çabuk gel.
Abi bu kadar da olması gerek ya.
Lag'a girdi öldüm.
Arkadaşlar 2 dakika bir lag sorunu çözüp geliyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geri döndük. Sorunu hallettik hem de biraz büyüdük. Çetin de büyüdü. Çetin neredesin?
Ben sağ üstteyim değilim. Sağ üst bayağı
Yine lag sorunu geldi ya. Çok kötü.
daha demin çözdük.
Çözdük yine geldi.
Arkadaşlar gerçekten çok özür dileriz. Sol aşağı gel Murat.
Geliyorum. Ben mavileri topluyorum. Sol yukarıda çok mavi vardı. Bak şu an gördüğün gibi. Aha. Ben dördüncüyüm <laughs> sence. Ay pardon. Aha Çetin.
Ama ben de onu yemeye çalışıyorum.
Çetin bana space at yiyeyim.
Ben de yiyebiliyorum.
Space at o büyük parçayı yiyelim, adam birleşti.
Koş koş.
Oha çok fena bölünüp kaçtı.
Gel lan gel gel. Gel oğlum gel. Seni patlatayım bir güzel.
Patlatsan çok feci olur. Hayır 21 saniye adam geliyor.
Azza. Kendi patladı, beni yedi.
<laughs> Geliyorum oraya.
Yine bir kişi kaldı.
Hayır! Ayrılmak için patlanmıştım.
Babalara geldin değil mi?
Kaç dakika olmuş?
Babalara geldin değil mi?
11.
Babalara geldin değil mi?
Bir de arkadaşlar ilk doğduğunuzda sizi yemiyorlar. Biraz süre geçmesi lazım. Hayalet gibi oluyorsunuz.
Evet, ilk bebek adımı. <laughs>
Ah, İlk doğmuş.
Arkadaşlar emekliyoruz o zamanlarda.
Büyüdüğünüz bir adam oluyorsunuz. Şöyle.
Aa, yine yıldızlı paşa. Anam anam babam. Ya oynamıyorum abi ya, bu ne ya?
Yine mi yedi seni? Çetin oyna. Adamın adı Tok. Toggle Downfall. T.
Oynayalım yapalım.
Aha adam gördüm aşağı.
Arkadaşlar bazen tabi bayağı sıkabilir büyüyemediğinizde.
Uy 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 uy. Adam yedi beni.
<laughs>
Küçük parçasını yiyeyim dedim. Abi ver küçük parçanı dedim.
Oo, Hüsnü abi lan benim parçamı çaldı.
Adam dinlemedi. Parça hırsızı. Sana bakayım derken kendim yamuldum.
Lan gel lan buraya.
İşte o kadar güzel bir kalp.
Beni yedi.
Bu yer nerede? Ben onu görüyorum.
Onu ben yiyecektim.
Abi büyüksün abi. Abi abi. Senin parçanı yemiş olabilirim ama lütfen saygı.
Sen yemedin ki.
Onun bendeydim ya. Sonra kaçtım.
Miau.
Uy. Bir dakikaya gidip geliyoruz arkadaşlar. Geri döndük arkadaşlar. Bir şey yaptık. Birazdan videoyu bitireceğiz. Ben bu arada bu adamla kanki oldum. TYT Türk'le.
Evet arkadaşlar, bir defa ölürsek videoyu bitireceğiz.
Adam yiyor. Adam bana veriyor toggle downfall. Bu lafı neden diyorsa.
Arkadaşlar oyunu Google Play'den rahatça indirebilirsiniz.
Android olduğu için. Şunu yesem. Hadi yiyebilirim. Hadi. Hadi. Açı bulsam zıplayacağım da. Yiyebilirim. Çetin aynı adama saldırıyoruz. Bana parça at yiyeyim adam.
Tamam ilerle. Dibine.
Gel. Adam birleşti. Sen yedim? Adamın üstüne çıkabiliyorum sadece. Biri parça atsa.
Hadi be, yiyemiyorum.
Aynen üstünde geziniyorum.
Bekle.
Adamı patlatsanız çok güzel olur. Ha TYT kanka. Bak iyi zamanlara da yarıyormuş TYT. Alfa. Alfa gel.
Abi Kevin bayağı büyük be.
Kevin. İlk. O büyük tabii oğlum. Bu da büyüdü be. Nara büyüdü.
Bu arada beni oyundan attı. Arkadaşlar tabii arada böyle bir sorunlar yaşanabiliyor. Kral geldi.
Bu adam bana verdi. Hoppa. Çetin. İkinciyim. Süreye bakalım. 14 dakika olmuş. Bunu iki part yaparız arkadaşlar. Bu part bitti. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.